Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan yepyeni güzel paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Sizler videolarımı beğendiyseniz, kanalıma abone olduysanız geçelim videomuza. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan aralarındaki aşkı gizli saklıyorlar. Bakalım bu gizli aşkı nereye kadar saklayacaklar? Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade arasında gerginlik baş verdi. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'ın birlikte olmasıyla Nesrin Cavadzade çıldırdı. Bakalım Nesrin Cavadzade bundan sonra Yağmur Tanrısevsin'de rakip olacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle, hoşçakalın.